Türkiye'nin de burada aktif olması lazım. Yani Türkiye'nin belli devletleri bulundukları yerin ötesinde kendi yanına çekecek, yani bulundukları yeri kabul etmeyen, kendi yanına çeken siyasetler de üretmesi lazım. Ama bunu üretmek için de önce tehdidin nereden geldiğini saptayacağız. Yani bakın Cumhurbaşkanı diyor ki biz diyor kuşatma halindeyiz diyor. Değil mi? Kim bizi kuşatıyor? Kuşatma halindeyiz dedikten sonra
Burada bir Macron'a bir bakabilir miyiz? Macron niye
Macron'a baktığımız zaman kimin kuşattığını görüyoruz. Fransa kuşatmıyor ama Atlantik sistemi kuşatıyor.
NATO, Atlantik.
Fransa bize Akdeniz'den.
Yani çünkü NATO'ya işaret ediyor baktığınız zaman, diyor ki kırmızı çizgimiz aşıldı.
Tabii, tabii. Tabii.
Bu NATO ülkeleri bununla yüzleşmeli diyor o iddiayı dile getirdikten sonra.
Çok güzel. Çok güzel söylediniz. Bakın Macron'un bu sözü bence bütün saflaşmayı, cepheleşmeyi ortaya çıkartıyor. Yani Macron diyor ki biz diyor Türkiye'ye karşıyız diyor. Zaten onlar bakın diyor cihatçıları falan filan orada savaştırıyorlar. Çok esaslı bilgilerimiz var bu konuda diyor. NATO'da diyor Türkiye'nin kulağını çeksin, onu hizaya getirsin. Çünkü NATO ne tarafta? NATO ve Fransa Yunanistan'ın yanında, İsrail'in yanında Türkiye'ye karşı, Libya'da da onların yanında. Yani burada Macron doğrudan doğruya Atlantik'in, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin öne sürdüğü ve Atlantik politikalarını açıklayan, Türkiye'yi kimin kuşattığını da ortaya koyan açıklamalar yapmış oluyor.